Hoş geldiniz. İki gündür sizlere üst düzey P K K'lıların geberdiği tarihi operasyonu ile ilgili bilgileri aktarıyoruz. Yine basına yeni bilgiler servis edilmiş ve bu operasyon ile ilgili tüm detaylar belli olmuş. Böylelikle operasyonda bölgeye P K K'lılarla görüşmeye gelen Iraklı iki general ve yedi teröristin gebertildiği aktarılıyor. Öldürülenler arasında P K K'nın liderlerinden Cemil Bayık'ın yardımcısı İran uyruklu Ali Navruzi de var. Edinilen bilgilere göre pazar günü Irak ordusu sınır muhafızlarıyla P K K'lılar arasında çatışma yaşandı. Bu çatışmada iki ateş arasında kalan bir çoban P K K'lı teröristlerin silahından çıkan kurşunla ağır yaralandı. Çatışmanın ardından sorunun çözülmesi amacıyla Iraklı iki üst düzey general P K K'lı teröristlerle görüşmek üzere Erbil'e bağlı Sidekan yakınlarındaki Brados bölgesine geldi. Türk istihbaratının uzun süreden beri takip ettiği Kandil'in üst düzey yöneticilerinden Cemil Bayık'ın postacısı olan terörist Heval Agit'in de buluşmaya katılacağı tespit edildi. Alınan istihbarat üzerine Van'daki merkezden havalanan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait iki SİHA bölgede yaptığı keşifte içeride çok sayıda kişinin olduğu iki araç tespit etti. SİHA'lardan biri yirmi dokuz dakika on yedi saniye boyunca izledi ve içinde Cemil Bayık'ın da olduğu aracı saat iki elli beşte nokta atışıyla vurdu. Vurulan araçtaki bazı teröristler araçtan yaralı halde uzaklaşmaya çalışırken aynı SİHA üç dakika sonra saat iki elli sekizde bir atış daha yaparak aracı imha etti. Bölgeden hızla uzaklaşmaya çalışan ikinci araçta diğer SİHA tarafından otuz iki dakika dört saniyelik takip sonucunda nokta atışıyla vuruldu. Nokta atışıyla vurulan araçlarda bulunan Iraklı iki general ve yedi P K K'lı teröristin geberdiği aktarılıyor. Öldürülenler arasında Irak Sınır Güvenlik Güçleri üçüncü Tugay Komutanı Zübeyir Hali ve ikinci Tugay Komutanı Muhammed Reşit ile Cemil Bayık'ın postacısı ve yakın koruması olan P K K'nın sözde Sincar kampının sorumlularından Heval Agit adlı terörist Ali Nevruzi de olduğu aktarıldı. Operasyonda Cemil Bayık'ın da öldüğü iddia edilse de teyit edilmiş bir bilgi henüz mevcut değil. Evet, Türkiye gerçekten destan yazmaya devam ediyor. Gerek Libya'da, gerek Akdeniz'de, gerek Suriye'de, gerek de Irak'ta P K K ile çok iyi bir biçimde mücadele ediyor. Belki de son yılların en başarılı mücadelesi veriliyor. Özellikle İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun göreve gelmesiyle P K K'nın gün yüzüne çıkamaz olduğunu sizler de görüyorsunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.